Değerli Kadıköy Cep Dünyası aboneleri. Bugün sizin için Samsung'lardaki mürekkep akma sorununu ele alacağız. Peki bu mürekkep akma sorunu nasıl oluyor? Bunu aslında çok basit bir cevapla size söyleyebiliriz. Nasıl oluyor? Telefonunuzu küçücük bir yerden dahi elinizden düşürüp ekranın küçük bir noktayla başlayıp daha sonra komple ekranın siyah olmasına mürekkep akması denilir. Peki bu mürekkep akması nasıl çözümlenir? Kesinlikle üzülerek söylemek gerekirse ekran değişimi olmadan hiçbir şekilde bu mürekkep akmasının çözümü olmaz. Siz de bu gibi sorunlarla karşılaştığınızda Kadıköy Cep Dünyası acilekrandeğişimi.com sayfasından ürün bilgisine ulaşarak telefonunuzu yanımıza getirdiğiniz zaman maksimum yarım saat içerisinde ekranınızı değiştirip geri eskisi gibi kullanmanızı sağlayacağız. Peki bu ekran değişimi yaptıktan sonra tekrar bu arıza verecek mi diye soracak olursanız, evet, tekrar elinize düşürdüğünüz zaman veya herhangi bir şekilde bir darbe aldığı zaman aynı sorunla tekrar karşılaşabileceğinizi söyleyebilirim. Sizin de bu gibi sorunlarınız varsa ve çözümünü bulamıyorsanız Kadıköy Cep Dünyası Google'da en yüksek yorumu alan, müşteri memnuniyetine en çok önem veren firma diye araştırırsanız bizi görüp yanımıza gelebilirsiniz. Ve dediğim gibi de maksimum 20-25 dakika içerisinde telefonunuzu değiştirip size geri teslim ediyoruz. Bu kanalımızda bu videomuzu beğenip kanalımıza küçük bir yorum yazarsanız gerçekten bizi mutlu edersiniz. Teşekkürler Kadıköy Cep Dünyası aboneleri.